Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Sizlere bugün çok güzel bir tatlı tarifi vereceğim. Panna cotta yapacağız bugün. Burada sütümüz var. Açık süt kullanıyorum ben. Burada bir su bardağı 200 mililik toz şekerim var, bir bardak. Burada da 200 mililik bardakla bir bardaktan böyle bir serçe parmağı eksik buğday nişastası var. Burada da bir kutu kremam var. Krema fark etmiyor, yağlı yağsız bir kutuda kremamız var. Şimdi buraya tenceremi alıyorum. Bir su bardağından serçe parmağım eksikliğinde nişastam var. Nişastamı boşaltıyorum. Bir su bardağı şekerimi de boşaltıyorum. Bir kutu kremamı da boşaltıyorum. Bunun üzerine böyle 200 mililik bardakla 5 su bardağı süt koyuyorum. 4, bu da 5. Sütünüz böyle bak silme olacak. Yarım olursa katı olur. Böyle silme olacak sütünüz de. Dolu dolu. 5 su bardağı da sütümüzü koydum. Bu tatlıyı jiletin koyuyorlar ama ben jiletin koymadan tutturacağım kıvamını. Jiletinsiz yapacağım. Şimdi elime telimi aldım. Nişastayı, şekeri, kremayı bir karıştırıyorum. Nişasta biraz karışsın. Hemen birkaç saniye karıştırdım. Şimdi tenceremi ocağa götürüyorum. Pişirme işlemi yapacağız şimdi. Şimdi en ufak ocağımı Sonuna kadar açtım. Tenceremi ocağa alıyorum. Elime de böyle bir tel aldım. Böyle sürekli karıştırarak pişirme işlemi yapacağız. Kaynamaya başladıktan sonra görüşürüz. Evet, tatlımız kaynamaya başladı. Şimdi bu hiç karıştırmayı bırakmadım. Yavaş yavaş kaynamaya başladı. Şimdi böyle 5 dakika daha kaynatacağım. Böyle kaynamaya başladı mı 5 dakika kaynatmanız gerekiyor. Böyle hiç karıştırmayı bırakmadım. Şimdi 5 dakika böyle bekleyeceğim. Karıştırarak güzel pişireceğim. Ocağımı hiç kısmadan son ayarda böyle 5 dakika kaynattım. Artık ocağımı kapatıyorum. 5 dakika yeterli. Şimdi boşaltma işlemi yapıyorum. Şimdi doldurma işlemi yapıyorum. Direkt tencereden dökeceğim ben. Dökme işlemi zor oluyor katı olduğu için böyle dolduracağım. Hepsini doldurduktan sonra görüşürüz. Tatlılarımızı boşalttım. Benim kaplarım biraz ufak. Tatlılarımız kenarda soğuyarken burada yarım kilo çilem var. Yıkadım, sap kısımlarını kestim. Buraya da bir tencere aldım. Onları böyle ufak ufak doğruyorum. Böyle ufak ufak doğrayacağım. Doğradıktan sonra görüşürüz. Çilekleri doğradık. Üzerine bir çay bardağı toz şeker boşaltıyorum. Burada bir çay bardağım var. İçinde çeyrek bardak kadar suyum var. Burada nişastam var benim bu kutuda. Elimde de böyle klasik çay kaşığım var. Eski model, en ufaklarından. Böyle kaşığımı daldırıyorum. Ne kadar alırsa böyle dolu dolu bir çay kaşığı nişasta koyuyorum.
Çok az daha böyle ucunu aldım. Şimdi bunu böyle karıştırıyorum. Nişastayı açıyorum biraz. Nişastam açıldı. Şimdi çay bardağını dolacak şekilde suyla dolduruyorum. Soğuk suyla. Bir bardak nişastalı su döküyorum içine. Nişastamızı da boşalttık. Şimdi tencereyi ocağıma götürüyorum. Şimdi tenceremi ocağa aldım. Ocağımı açıyorum. Şimdi blenderla bu çilekleri geçeceğim. Çileklerinizi böyle bir dar tabanlı tencereye koyarsanız daha güzel olur. Geniş tabanlı olursa güzel ezmez. Böyle daha toplu olduğu için daha çabuk eziyor. Evet, su gibi oldu. Geçtim blenderla. Şimdi bunu karıştırarak, içinde az nişasta olduğu için biraz koyulmasını sağlayacak. Karıştırmadan bırakırsanız yapışır. Böyle kaynayana kadar gene karıştırma işlemi yapıyorum. Kaynamaya başladığında yine görüşürüz. Çileklerimiz kaynamaya başladı. Bir 5 dakikada böyle pişireceğim. Sonra yine görüşürüz. Çileklerimizi 6 dakika kaynattım. Ocağımı hiç kısmadan son ayarda 6 dakika pişirdim. Artık kapatıyorum. Yeterli. Şimdi sıcak sıcak bunu kuplarımızın üstüne koyuyorum. Tatlılarımız hazır. Şimdi biraz oda ısısına geldikten sonra dolapta 4 saat, en az 4 saat bekletmeniz gerekiyor. Tam kıvamına oturması için. Şimdi sıcak tabak oynuyorlar. 4 saat sonra görüşürüz. Evet, panna cottamız hazır. Yapacak olan herkese afiyet olsun. Beğeni yapıp paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın.